Soba sıcaklığında birden ateşe vermen o doğru değil. Normal sıcaklar belirleri mikro parçalar. Toprak analizimizi yaptık. Sobanın yanında kurutmak doğru değil. Yani aşırı sıcakta birden vermek, fırınlamak değil. İle birlikte damla sulama sisteminden bahsedecekler. Bu bahçede damla sulama sistemimiz var toprak altında. Bu da bizim filtremizle gübre veriyorum. Değişiklikler olsun diye. Çok da şeyin değiştiğini görüyorum. Biraz daha yavaş ilerliyoruz. Çünkü alışkanlıkla toprak örneğimizi bez torbamıza koyuyoruz. Kesinlikle naylon torba demiyoruz. Çünkü naylon torbada daha yaş olduğu için ya da içerisindeki mikroorganizmalardan dolayı gelişimi olacağından dolayı diyoruz ki bez torbalar.
Gümüşova İlçe Tarım Müdürümüzle birlikte Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'nü gezdik. Yine o bölgede bu firmanın Sinop'taki bahçesi hakkında da gayet geniş çaplı bilgiler aldık. Biz eğer imkanım olsa Gümüşova Ziraat Odası'nın bütün üyelerini mutlaka ve mutlaka Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'nü gezdirmek ve göstermek istiyorum. Sebebine gelince biz 5 dal acaba çok mu, 5 dal kesiyorlar bahçeyi, işte 5 dala düşürüyorlar diye yorum yaparken araştırma enstitüsünde gördük ki yani şu gördüğünüz sıralarda sadece tek köke indirilmiş mevcut bahçe. İşçilik giderlerine baktığımız zaman bir bahçede eğer 60 kişiyle fındık topladıysak bunun 40 tanesi budama giderlerine gidiyor. Ve bu tek dala düştüğünde de budama giderleri sıfıra iniyor neredeyse. Biz fındıkta elbette fındık fiyatları çok önemli ama fındık fiyatlarından önce üretim maliyetlerini mutlaka aşağı düşürmeliyiz. Yani çiftçi olarak bu konuda çalışmalara ağırlık vermeliyiz.
2,5 yıldır bu bölgedeyim. Bu bahçeyi de Recep abiden bu sene devraldık. İlk toprak analiziyle başladık. Bu bahçeden dekara aldığı verim 50 kilo bile yoktu. Bu sene iki katından bile fazla bir verim bekliyorum. Yaklaşık bir dönüm, 1,5 dönüm arazimiz var burada. 2,5 dönümüne de damla sulama sistemi kurulu bu bahçede. Amacımız burada niye daha fazla bahçeye damla sulama sistemi kurduk? Çünkü istedik ki hem bizim baktığımız tarafa hem de Recep abinin kendi baktığı bahçe tarafındaki damla sulama ile farkını gözlemleyelim. Bunun için toprak altı sistemiyle gübreleme yapmaya çalışıyoruz aynı zamanda. Güzel bir çalışma oluyor. Emek sarf ediyoruz.
Bakalım inşallah hasatta da göreceğiz. Çiftçilere yanlışları, yanlış bildiklerini öğretmeye çalışıyoruz. Asıl doğruları diyeyim. Onları öğretmeye çalışıyoruz. Birçok yanlışlar var bölgede bilinen. Bizim getirdiğimiz farklılıklar var. Kalsiyum nitrat, MKP gibi, yaprak analizi gibi. Şu an yaprak analizi için çalıştık. Aynı zamanda fındık analizlerini yaptıracağız şu anda. İç dolgunlukları ile alakalı. Amacımız randımanı arttırmak, kaliteyi arttırmak. Bunun için çabalıyoruz.
Toprağın altından damlama sistemi yapıldı ve Düzce Gümüşova'da ilk görüken bir damlama sistemi üstüne yapıldı. Başka hiçbir bahçede olmayan ve çiftçilerin hiç görmediği, bilmediği bir damlama sistemi oldu. Ferroli'nin yapmış olduğu örnek bahçeden herkes çok memnun. Gelip bakmalarında, damlama sisteminde, gübreleme sisteminde, yaprak sisteminde, her sistemlerinde çok memnun. Geçen seneye göre zaten ayrım olarak yaptığı yerin yan tarafındaki ayrımda burası yemyeşil olup bizim kendi yerimizde sapsarı olması. Buradaki ağaçların, dalların yemyeşil kalıp daha sağlıklı olup bizim yan taraftaki kendi bahçemizdeki dalların kurumuş ve sararmış olması. Toprakta bizim o tarafın toprağında devamlı çatlaklar oluşup tarlanın sulanmamasından dolayı sıkıntı olması ve bunların yapmış olduğu, Ferroli'nin yapmış olduğu sistemde hiçbir sorun olmadan çatlama sistemi olmaması, yaprakların yemyeşil olması, fındığın ve çok dolgun olması. Verim geçen seneye göre iki misli. Damlama sistemiyle ve bunları Ferroli'nin yapmış olduğu bakımlarla beraber iki misli fındık var. Hiç böyle fındık görülmemişti. Bu sene çok güzel fındık var.
Ferrero firmasıyla da beraber yaptıklarını da izliyoruz. Şu anda gayet iyi buluyorum. Benim temennim diğer vatandaşların da gelip bu bahçeyi gezip görmeleri ve aynı en az 4 ile 6 dal arasına biz fındıkları düşürmesini istiyoruz yani.
Ferrero olarak Batı bölgesinde, Batı Karadeniz'de ağırlıklı olarak pek çok bahçede model bahçe uygulaması yaptık. Şu anda da model bahçelerimizden bir tanesindeyiz. Bu model bahçelerimizin Türkiye genelinde 5 tanesinde de damlama sulama uygulaması göstermeye çalıştık. Bu bahçedeki damlama sulamadaki en büyük teşvik ettiğimiz noktalardan bir tanesi bilhassa Batı bölgesinde yaz aylarında Temmuz, Ağustos gibi aylarda çok yüksek sıcaklığın olması durumunda verilebilecek birkaç defa sulamayla verime çok büyük bir artı sağlamak mümkün. Bu da bu bölge için iyi bir avantajdır diye düşünüyoruz. Büyük ölçüde de damlama sulamanın maliyetini çok rahatlıkla 1-2 sene içerisinde çıkartabilir. Diğer taraftan damlama sulamanın bir başka avantajı da şu: gübreleme. Sıvı gübreyle çok rahatlıkla bahçeleri gübrelemek mümkün olabiliyor. Bilhassa eğimli arazilerde, yani Doğu Karadeniz için düşündüğümüz zaman eğimli arazilerde gübrelemeyi karıştırmak, gübreyi toprağa karıştırmak çok ciddi bir işçilik maliyeti. Bizim hesaplarımıza göre de yaklaşık 4 senelik gübreleme Uygulaması için harcanacak olan işçilik maliyetiyle sulama yapmak, damlama sulama sistemini kurmak mümkün. Bu da şu anlama geliyor. Damlama sulamayı kurduğunuz zaman Doğu Karadeniz'de yazın çok yüksek sıcaklıklarda bir kere su verirseniz, gübreleme işinizde damlama sulamayı yaparsanız hem çok doğru bir gübreleme yapmış olursunuz hem de sağlıklı bitkilerde yüksek bir verime ulaşırsınız. Zaten işçilik olarak da eğimli arazilerde en büyük sıkıntımız gübreleme. Diğer uygulamaları bazı noktalarda yapmak kolay. Bunun için de mümkün olunca teşvik etmeye, çiftçimize anlatmaya, bununla ilgili bir bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Çok yeni Türkiye için ama kullanabileceğimiz çok büyük avantajları var. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz ve çiftçilerimize anlatmaya çalışıyoruz.